Murder Mystery videosu çekiyoruz. Oyun bu çok eğlenceli olacağına eminim. Arkadaşlar ne oldu ya? Bug oldu galiba. Arkadaşlar niye bu böyle oldu? Yarı yolda ayrıldı. Arkadaşlar oyun kafayı yedi de. Ne olduğunu ben anlamıyorum. Hiç anlamadım şu an. Bir dakika. Tamam arkadaşlar, düzelttik. <laughs> O internetimiz biraz kesik olduğu için bir an şey olmuş olabilir. Yani böyle donmalar olmuş olabilir. Neyse.
Arkadaşlar, abimin nasıl bir tip olduğunu gördünüz mü? Robot kafa.
Evet arkadaşlar, öbür hesabım ban yediği için yeni hesap açtım.
Robot kafa.
Arkadaşlar bildiğinizi biliyor musunuz bilmiyorsunuz bilmiyorum ama böyle bir gizli geçit var, gösteremedim neyse.
Ben giremedim ama ne?
Diğerini göstereceğim. Esma
Ben katil oldum arkadaşlar.
Arkadaşlar Esma katil oldu.
Herkesi öldüreceğim şu anda.
Esma beni öldürmeyeceksin değil mi?
Evet.
Oh.
Silahımı alacağım şimdi.
Arkadaşlar beni öldürmüyor Esma. Neden? Çünkü en sona vs atacağımız için değil mi Esma?
Silahım yok. Silahım gelmedi.
Modlardan çıksana.
Emotlardan çıktım.
Tamam, silahın geldi, git onları öldür. Beni sal. Aa! Aa! Şerif'in silahını dur ben alayım. Ben alayım.
Bana vurma.
Tamam git git öldür şimdi. Şerif'in silahı bende. Hepsini öldür.
Silah alınmıyor.
Bana vurma. Esma silah bende.
Silah alınmıyor.
Silah bende, ben sana vurmam.
Şey alınmıyor. Dur, aldım.
Heh, saldır hepsini. Silah bende.
Sakın benim yanıma yaklaşayım deme, tamam mı?
En son vs atarız. Bıçak fırlatmasana. Tamam saldır. Bıçak fırlata basma.
Arkadaşlar herkes kaçtı.
Esma herkes gel gel gel. Hayır beni sal. Beni sal. Oy oy oy.
Arkadaşlar nerede bunlar?
Ellerine sağlık Esma, herkes öldürdü.
Biliyor musunuz nerede olduklarını? Geliyorum, sizi öldürmeye peşinizdeyim. Abi çık.
Esma bana vurma. Esma bana vurma.
Çık. Git.
Esma gelme bana lütfen, bıçağı çıkarma yanımda, öldürürüm.
Bıçağı çıkarmadım.
Ben burada saklanayım. Herkes öldü galiba.
Başka kim var?
Vs atabiliriz herhalde. Ben arıyorum şu an.
Var bir kişi daha. Var birkaç kişi daha var.
Burada var Esma, koş buraya gel. Esma buraya gel.
Bir kızın peşindeyim şu an ben.
Esma sen kazanmak ister misin?
Evet. Hadi bakalım.
Arkadaşlar kim bana trade attı be? Arkadaşlar bir dakika şu trade'i bakayım.
Kim öldü lan?
Esma gizli geçit var, aşağı in aşağı in.
Arkadaşlar.
Dondurucu veriyor. Arkadaşlar yapsam mı? Arkadaşlar bunu kazık yiyebilirim. Ondan yapmayacağım.
O gizli geçit varmış. Gizli geçitin.
Esma bana sal, Esma benden uzak dur. Git şuraya.
Nereye?
Bak onun arkasını bak.
Git lan.
VS yapıyoruz gel.
Ha, birkaç kişi daha var, gördüm onları.
Yok yok, bitti.
Hayır, bir kişi daha var. Ben gördüm onları, iki kişi daha vardı. Onların peşindeydim, hatta kaçtılar.
Aha gördüm gördüm. Ben onu aha gördüm, bir tane kişi kaldı. Onu vurayım.
Bir kişi daha var.
Ama onu ben vurayım, sen kazan. Senin kazan, sen hiç kazanamadın ya. Senin için Esma adamı vuracağım. Bana elveda Esma.
Vurma. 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 Vurma.
Görüşürüz. Kazandın.
Arkadaşlar.
Esma bıçağı çıkar bıçağı. Kazandın. Esma. Arkadaşlar Esma'nın hiç kazanmadığı için ilk kazanması benim sayemde oldu. Şu an çok mutlu olduğuna eminim.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dakika videoyu durduracağım, bir şeye bakacağım. Arkadaşım da trade atan bana bir dakika. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Arkadaşlar ben şerif oldum.
Aa arkadaşlar Esma Şerif, ben katil. Oha. Arkadaşlar çok şanslıyız. Esma beni öldürme. Arkadaşlar çok şanslıyız şu an. Esma bana silah çıkarma ve yanıma gelme.
Ne yapacağız? Ne yapacağım ben?
Bu sefer de ben kazanacağım.
Tamam. Arkadaşlar ben kendime sonuncu kişiyi ben vurabilir miyim?
Bana sen... Tamam.
Bak böyle yapacağım. Senin yaptığın gibi böyle içine girip atlayacağım, böyle vuracağım. Katilmiş gibi.
Ama uzaklaş uzaklaş yanımdan çekil.
Çekiliyorum. Çekiliyorum. Benim peşimden gelmiyor değil mi?
Orada adam var mı? Bana onu söyle.
Bakıyorum.
Yukarıya bak.
Yok.
Esma biz şu an team kurduk.
Sakın bana değme.
Takımız yani. Elimde bıçak yok.
Bana değmedin değil mi? Ben yeşil bölümdeyim.
Yok değil. Elime bıçak almadım ki zaten. Gel bakayım sen buraya.
Ben senin yanına yaklaştığımda bıçağımı çekiyorum zaten. Gidiyorum. Son kişiyi ben öldüreceğim.
Gel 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 gel. Emma buna vur.
Kime? Dur gidiyorum. Nerede? Adam nerede?
Bu son kişidir galiba. Yok daha var, daha var, vurma vurma.
Son kişiyi ben vuracağım hadi.
Daha varmış.
Yanındayım, bana bıçak çekme. Yanındayım.
Hayda, niye bunu yapamadım ben? Herkes yapıyor.
Oldu. Ben de yanına gidiyorum.
Aha. Bir kişi daha öldü.
Abi aşağıdayım deme. Bana vurursun ha.
Emma son kişi olabilir. Emma son kişi bu.
Ben vuracağım. Neredesin?
Kovalıyorum şu an. Aha öldü.
Bu bir kişi daha var.
Tamam ona vur. Üzerine tıkla üzerine.
Hey.
Üzerindeki kırmızı iş.
Kaçıyor lan. Gidiyorum yanına.
Vurdum.
Ona mı vurdu?
Evet Esma sen de gel bakayım. Esma özür dilerim. Bu sefer de ben kazanıyorum.
<laughs>
Bir dakika. Daha başka birileri.
Son kişi.
Aa, bir kişi daha varmış.
O vardı işte. O benden kaçmıştı abi ya.
Onu ben öldürmüştüm ki. Esma izle onu izle.
Tamam abi.
Damı damı da.
Nerede?
Aa, öldü. Öldürdüm.
Zafer elinde bıçak. Zafer oley. Arkadaşlar oley.
Oturuyorum bir de. Oo, havalı.
Kazandık.
Arkadaşlar işte böyle team taktiği kurarak kazanıyoruz.
Ama tahtaya çıktım arkadaşlar.
Bir şey olmaz. Öncekinde de ben çıktım.
Sen çıkmadın.
Bay bay. Evet ben çıkmadım. Şu çocuk beni sinir etti.
Ama inanamıyorum.
Biraz önce bana ne attı biliyor musun?
Ne?
Aa, trade attı. Kim attı? Arkadaşlar bir dakika hemen de ona bakayım. Arkadaşlar çok özür dilerim. Tamam arkadaşlar devam ki.
Masumum ben arkadaşlar.
Ben de arkadaşlar bu sefer sakladım.
Ben katili bulup kazanmaya çalışacağım. Şerif ölürse eğer Şerif'in silahını alıp katili vurmaya çalışacağım.
Yine ben alırım.
Doğru, ikimiz de aynı şeyi yapmaya çalışacağız.
O vardır gibi.
Nasıl?
Kim?
Aha.
Çeki mi? Kim demiş?
Beni öldürdüler arkadaşlar.
Çekil diyor. Tamam.
Abimi izliyorum arkadaşlar.
Abi çok yakın.
Göstereyim.
Murder izle sen bence. Katil izle.
Katil öldü arkadaşlar.
Aha öldü.
Şu an kazandılar. Abim tahtaya çıktı arkadaşlar.
Ben niye tahtaya çıkıyorum ya? Ben vurmadım adamı.
Oturdun, <laughs> oturdun ya orada çıktım diyorum.
He, he tamam.
Şerif'in yanında çıktım diyorum.
İyi. Bayağı iyi.
Şerif'in yanında çıktım diyorum, ondan bahsettim. Arkadaşlar masum çıktık.
Evet arkadaşlar. Yine donduğundan dolayı oyuna yeniden giriş yaptık. Oyundan attı da beni arkadaşlar ondan.
Arkadaşlar katil.
Hayır. Katil o. Esma kaç. Gizli geçit olması lazım. Aa!
Arkadaşlar öldük. Şimdi başkalarını izleyelim.
Arkadaşlar bir dakika beklemeden sonra devam edeceğiz. Çünkü sıkılırsınız diye. Bir dakika bekledikten sonra yeniden başlatacağım videoyu.
Abi.
Arkadaşlar bir dakikadan sonra yine sizlerdeyiz.
Arkadaşlar ben şerif oldum.
Evet Esma Şerifoğlu arkadaşlar.
Abi ne yapacağım ben şu an hiçbir şey bilmiyorum. Korkuyorum. Headshot atmak istiyorum ama ben ölürsem eğer silahımı sen al.
Tamam Esma'cığım.
Yanımda dur abi, ben ölürüm.
Tamam.
Katil kim ölür?
Lan kaç. Kaç. Katil geliyor. Katil kim lan?
Katil kim ben bilmiyorum.
Ses geldi.
Ben de.
Çok yakından ses geldi, kaç.
Esma yanımda gezerse gezmeni istemiyorum çünkü camperlardan ben biri trade attı arkadaşlar, pardon. Rahatsız etmem inşallah. Ateş yarası arkadaşlar.
Arkadaşlar. Katil. Katili arıyorum.
Bu trade'i yapmam.
Katil gelirse eğer direkt headshot atacağım. Sesler yakından geliyor.
Arkadaşlar ben şuraya hem bekliyorum hem de şu çocuğu ne yapmaya çalışıyorum.
Nereden geldi o ses?
Aa! Hayır. Esma öldü ya.
Abi yanıma gel. Al silahını. Katil kazandı tabii ki.
Tamam arkadaşlar, sonunda kurtuldum.
Her zamanki gibi. Kurtul.
Devam edelim.
Her zamanki gibi ama öldüm. Yazıyor.
GG arkadaşlar, GG.
Şerif günü kurtardı diyor.
Ne la? Aa, birbirinizi öldürdünüz o zaman.
Abi ben ne yaptım söyleyeyim mi? Direkt benim yanıma yaklaşınca üstüne tıkladım, direkt öldü.
Birbirinizi öldürmüşsünüz.
Çok eğlenceli, ben de vurdum artık.
Belki oyundan çıkmıştır. Öyle bir şans da var. Ne oluyor?
Oyundan çıkmadı ki, bana vurdu direkt gitti.
Aa, arkadaşlar şu trade'ler niye bitmiyor arkadaşlar ya? YouTuber olduğumu herkes biliyor. Acaba benim YouTuber olduğumu biliyorlar. Herhalde biliyorlar.
Herhalde abiciğim.
Arkadaşlar ben
Arkadaşlar.
çünkü bu çocuk sabahtan beri beni...
Ben katil oldum, abim katil oldu.
Arkadaşlar katil olup Şerif'i öldüreceğim, Esma'yı vereceğim silahını.
Abi.
Esma da beni koruyacak.
En sonunda ben seni öldüreceğim ama.
En sonunda sen beni neden?
Şerif olunca.
Ama olmuyor katil.
Abi ama.
Onu daha sonra düşüneceğim.
Ben hiç vuramadım. Sadece bir kere şerif olarak vurabildim.
Dın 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 dın.
Sen hep vuruyorsun zaten. Şerif olarak.
Ne oluyor lan oğlum? Adam beni trollüyor arkadaşlar.
Zaten ben gördüm ki seni. Adam seni trollüyor. Adam abimi trollüyor abi.
Arkadaşlar bu ne saçma bir şey şu an.
Öldürsene abi.
Hayda.
Yanına geliyorum.
Arkadaşlar galiba yine dondu.
Şerif'i bulalım çabuk.
Arkadaşlar. Çıldıracağım. Neden be?
Abi hep sen katil olunca hep seni öldürüyorlar.
Esma ben neredeyim bakar mısın bana?
Abi benim telefonum hele çok dondu. Baksana adama.
Bir dakika o adam. Bir bunu öldüremiyorum. Bu bir kalsın. Tanrı bıçak fırlatamıyorum. Esma ben dondum.
Ben de dondum.
Arkadaşlar. Ya ama bir dakika, niye bunlar kıpırdıyor? Ben onu öldüremiyorum. Bıçak da. Arkadaşlar bıçak fırlatamıyorum.
Herhalde bug'a girdim.
Ama arkadaşlar haksızlık. Hayır. Bacon mu? Hayır.
Oyundan çıkacağım, tekrar gireceğim.
Baconları zaten hiç sevmiyorum.
Ses.
Arkadaşlar kardeşim oyundan çıkıp yeniden geliyor. Donduğundan dolayı. Yani sıkıntı yok.
Arkadaşlar bu internet nasıl çekmiyor hala anlayamadım.
Arkadaşlar benim takipçilerimden biri işte bu Void Dolpha. Tabii ki de zengin biri.
Arkadaşlar bir de
Ama beni kandırmayı çok seviyor da kandıramıyor. Arkadaşlar bunlar yoktu onda yani de neyse.
doğru.
Vay be arkadaşlar adamımız zengin.
Abi hangi haritayı seçelim?
İşte ben arkamdaki Blue Sierra takipçim vardı. Ona çok teşekkür ediyorum.
Oyuna girdik.
Void Dolpha'ya buradan.
Abi sen nesin? Ben masumum.
Ben de masum.
Abi tünelde kayboldum ben.
Ya tünelde nasıl kayboluyorsun ya? Bu oyunda kaybolmayacak. Öldüreceksin ne oluyor? Gözümün arkamda biri öldü.
Ama ben kayboldum.
Şu sarı saçlı kız. Esma ben öldüm.
Kim katil?
Esma sen oralarda bir yer saklanacak bir yer bul. Yoksa sen de öleceksin.
Buldum. Buralarda mı ki? Buralarda mı ki? Aa bak.
Bilmiyorum, buralarda değil.
Bak.
Sana murder göstereceğim şimdi.
Saklanacak yer burası.
Katil bu Esma.
Bak.
Tamam katil bu.
Oo, benim yanıma yaklaşmış.
Oh, çocuk beni çıldırtacak yani, kabul et. Arkadaşlar kesin bu takipçim deliriyor şu an.
Bana istek attı bu mu?
Evet kabul et. Sen de kardeşimsin, o da senin de biliyor. Bir dakika ben ne şuraya bir şey yazacağım.
Abi.
Devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar yazdığım şeyler önemli değil. Yani siz videoyu izlemeye devam edin. Onlar çok önemli.
Abi katil.
Arkadaşlar hacker mı vardı, ben mi ayarlıyordum?
Evet, çok yakından bir ses geldi size.
Esma sen niye öyle duruyorsun Esma?
Nasıl?
Arkadaşlar benim oyunum donmaya başladı.
Abi beni göstersen arkadaşlara.
Arkadaşlar bir de size bir gizli yer göstermek istiyorum. Vurdular katili, vurmadılar. Ya da.
Ben buradayım.
Tamam orada kal Esma. Arkadaşlar bu gizli yeri bilmeyen varsa size göstereyim bak.
Abi arkadaşlara.
Burada böyle bir yerde şurası var ve şurada böyle aradan geçince sizi böyle bir yere götürüyor.
Mesela ben bilmiyorum.
Burada bıçakların ne olduğunu bilmiyorum. Böyle bir yer işte.
Nasıl açıklıyor? Onu da göster arkadaşlar.
Çok şöyle böyle yine aradan çıkıyorsun böyle. Aradan giriyor.
İyiymiş. Ya arkadaşlar, katil çok yakında ve aşağı atladı.
Esma kaç, Esma hoplayarak git. Seni şu an yanımda olduğun için görebiliyorum, eve öldüm.
Arkadaşlar öldü mü? Doğru söylüyor.
İki kişi var. Evet, iki kişi.
Hadi bakalım arkadaşlar.
İki kişi yaşıyor.
Ben bir kere daha katil olmak istiyorum arkadaşlar ve katil olarak kazanmak istiyorum.
Arthur. Bu çocuğu tanıyorum. Bu da benim takipçilerimden birisi.
Leganda. Abicim, benim ismimi YouTube'da açıklar mısın? Video çekerken.
Demedim mi senin adın Esma? Herkese söyledim.
Ey Esma, ama YouTube'daki hesabımın ismini değiştirdim arkadaşlar.
He, doğru. Arkadaşlar Esma'nın YouTube hesabına abone olmak istiyorsanız size şimdiden adını söyleyeyim.
Açık yani yorum yazmak istiyorsanız, beğenmek istiyorsanız, yani izlemek istiyorsanız söyleyelim size.
Bu yorum arkadaşlar, bunu yorumlar kısmına yazacağım. Oradan bakabilirsiniz yani YouTube hesabına.
Doğru.
Video yüklemediği için daha yeni
Yeni açtım, doğru söylüyor.
videosu yükleyecek yine de. Yani siz abone olursanız hem beni hem de onu mutlu etmiş olursunuz.
Doğru arkadaşlar.
Arkadaşlar şu takipçim mi bilmiyorum ama durmadan bana takas atıyor. Yani ben takas yapmak istemiyorum.
Evet.
Çünkü çocuk bana Ice Pick'le kandırmaya çalışıyor. Anlayamadım.
Abi ne yapıyorsun? Karşımda duruyorsun.
Esma yavaş.
Edence 2 yapacağım.
Bu arkadaşım bayağı zenginmiş. Yani bu arkadaşımı seviyorum ben. Arkadaş olduk takipçimle.
Abi ne oldum? Ben masumum.
Ara sıra belki videomu alabilirim. Bunu bir düşüneceğim. Tabii arkadaşım isterse o da.
Abi sen...
Ne oldu? Camın içinden düştüm. Yok artık. Camdan camı kırmış gibi oldum.
Doğru.
Arkadaşlar şimdi camı kırıyorum.
Kır abi. Ben de kırdım.
Kırdım. Gizli geçit mi gördüm? Yok.
Gizli geçit yok. Katil beni arada sıkıştırdı.
Katil kim?
Kaçıyorum. Bilmiyorum, ismini görmedim.
Abi dolapta mıyız? Bir dolap güzel tam.
Abi katil.
Gizli yer biliyorum orada. Hem orada gizli yer var.
Katil zaten dibimdeydi.
Katil kimmiş?
Moriba gibi bir şey.
Adını göremiyorum ama ben tipini göstermen gerek bana. Gösterir misin?
Nerede lan adam?
Adam yok.
O mu?
İşte bu.
Tamam.
Mars.
Oo, prizmatiki var adamın. Güzel.
Prizmatik yaktı beni adam. Adam beni yaktı. Şu an ikizinin yanından gidiyor.
Adam pro.
İkizine benzer birisini öldürüyor. Sen neredesin abicim?
Şerif ölmüş herhalde. Burada bir takipçim ölmüş ya. O takipçimin intikamını alacağım. Arkadaşlar almaya çalışacağım. Takipçim senin için buradan intikamını almaya geliyorum. Silahı gördüm şu an. Şerif'in silahını.
Bir de ben takipçinim abicim. Beni unuttun mu?
Esma'cığım zaten sen benim videolarıma giriyorsun.
Doğru.
Tamam, senin de intikamını alacağım.
<laughs> Ben de tam da dibimden geçti öldürdü beni. Abi seni görüyorum.
Ya camper vallahi arkadaşlar camper bak yorumlara camper yazın arkadaşlar lütfen. Çünkü görüyorsunuz adam camper yapıyor. Ben bu camperlığı hiç sevmiyorum.
Abi yorumlara
Her an reportlarabilirim. Arkadaşlar yorumlara camper yazanlara kalp bırakacağım.
kalp bırakacağız, doğru.
Jumper yazmanız yeterli yani camper.
Benim yorumlarımı da.
Ya niye silah saldın?
Ne oldu abi?
Silahı saldı.
Kime saldı?
Dur bir dakika. Bu çocukla galiba team var. Takımlarsa oğlum bu haksızlık.
Abi seni basıyor.
Reportlarım ama ben. Hayır. Teamlar bunlar.
Kim ne demek?
Takım. Takımlar ama bu hile. Tamam biz kardeşiz de. Oyunda böyle bir şey.
Yani.
Arkadaşlar biz YouTuber olduğumuz için yapabiliriz de bunlar YouTuber değil. Arkadaşlar benim ağzım dolandı. Esma bir değişik oldum şu an ha. İki herkes. Tamam da biz camper değiliz doğrusu.
Doğru söylüyorsun.
O camper yaptığından reportlama hakkım var yine. Videodan sonra arkadaşlar reportlayacağım.
Reportlayalım. Arkadaşlar abim yorumlara benim ismimi yazdığında benim hesabıma gelip yorumlara benim ismimi yazanlara kalp bırakacağım. İsmimi abi söyler misin? Yazsınlar.
Esma'cığım camper yazacaklar ya zaten.
Bana da yazsın.
Camper Esma mı yazsınlar?
Evet, Camper Esma.
Arkadaşlar Camper, C, camper veya Esma yazın bu yorumlara. Bunları yazanlara kalp bırakacağım.
Doğru.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Esma yanıma gel.
Videonun sonuna geldik arkadaşlar.
Evet. Esma yanıma gel. Son bir veda kutlaması yapalım.
Dansı yapalım. Hadi görüşürüz.
Yo, bu dans yapalım.
Görüşürüz işareti.
Bir dakika.
Ben görüşürüz yapıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.